Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda üç çarpı üç Penrose küp dediğimiz bu küpün nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Penrose küp böyle değişik bir şekli var. üç renkten oluşuyor. Sarı, mavi, kırmızı. İki yüzeyi aynı renk yapmışlar. Şurası aynı, burası aynı ve burası aynı. Normalde nerede o? üç çarpı üç. Heh. Şu şekilde mesela. Diyelim ki nasıl göstereceğiz bunu da? Bu küpte beyaz yok. Beyaz üstte şöyle. Beyaz, bir beyazı şu kısmı şu şekilde oval yapıp mavi yapmışlar. Şöyle. Burada da sarıyı, kırmızıyı kaldırıp sarıyı oval yapıp iki yüzeyi, şu iki yüzeyi sarı şekline getirmişler. Bir de kırmızı var. Kırmızının olduğu yerde kırmızı var zaten burada. Bu kırmızıyı devam ettirip şuradaki yeşili kırmızıya dönüştürmüşler. Yani bunun oval hali. Pek bir farklılığı yok ama görüntüsü bayağı güzel duruyor. Etiketsiz. Dönüşleri de iyi. Bu kaliteli bir küp. Koleksiyonluk güzel bir parça. Bunu da tavsiye ederim. Şimdi bunu bir karıştıralım. üç çarpı üçü çözerken basit metotla, başlangıç metoduyla ben çözüyorum. Süreye bakmıyorum. Çözüm odaklıyım. Süre odaklı değilim. Süre odaklı olsaydım C F O P öğrenirdim. Onu tam olarak bilmiyorum. Algoritmaları on dört on beş tane ezberlemek lazım. üç çarpı üçte dört beş tane bilseniz yeterli. Ama süre yapamazsınız. En fazla bir dakika, altmış saniye, elli saniye, bir on. O civarda yaparsınız ama C F O P öğrenirseniz yirmi saniye, otuz saniye, on saniye küpünüze göre, parmak hareketinize göre bayağı bir süre yapabilirsiniz. Ben sadece çözmeye çalışıyorum. Çözerken de basit metodu kullanıyorum. Mesela bunu karıştırdığımızı düşünelim. Şimdi bunda bir yüzey belirliyorduk. Genelde beyazdan başlardık ama bunda öyle bir şey yok. Beyaz yok. Sarı var. Biz de sarıdan başlayalım. Bunda yanılma çok oluyor da bir deneyelim bakalım. Şöyle bir başlangıç yapalım. Şimdi şu sarı şuraya gelmesi lazım muhtemelen. Öyle görünüyor. Bunu böyle kullansak.
Şuraya sarı mavi gelmesi lazım. Şimdi ortalar doğru gibi görünüyor. Köşelere çalışalım. Şu köşelere. Köşeleri yaparken mesela bu bir yönünü değiştirelim. Sarı mavi. Sarıyı yukarı alsak mavi oval böyle böyle gelecek. Uymadı buraya. Demek ki doğru değil. O zaman
Don't touch that dial because you are locked into D J Tarkan.
o zaman o zaman şunu deneyelim. Evet, bu oldu. Demek ki şu sarı mavi e, şu köşeye gelmesi lazım. Bunu deneyelim. Evet, bu da oldu gibi. Şimdi burada bir kırmızı var. Orta parça. Burada sarı var. Buraya da bir sarı kırmızı denk getireceğiz de. Şunu deneyelim. Şunu deneyelim. Oldu mu? Olmadı. Aşağı, sol, yukarı, sağ yaparak denk getirmeye çalışalım. Değilse öbür parçadır. Ha, denk geldi. Demek ki bu doğru. Burada şimdi üç tane renk var. Sarı, mavi, kırmızı. O zaman buraya sarı, mavi, kırmızı içeren bir köşe parçası gelmesi lazım şu köşeye. O da muhtemelen şudur. Ya da bu. İki tane var çünkü köşe parçası. Bunu bir deneyelim. Yok, bu denk gelmedi. O zaman diğer şu köşe parçasını deneyelim. Şöyle bir deneyelim. Hızlı hızlı yapıyorum. Buraları biliyorsunuzdur. üç çarpı üçten. Aşağı, sol, yukarı, sağ. İlk katmanı yaptık. Yani şöyle. İlk katman oldu. Orta katmana çalışacağız. Şu kenar parçaları yapacağız. Bundaki gibi. Bunda da şu kenarları çalışıyorduk. Bunları yaparken basit bir algoritma vardı. Onu yapıyorduk. Önce uzun bir T.
Bu orta parçayı buraya denk getiriyoruz. Sağa mı gidecek, sola mı gidecek? Bu durumda kırmızı mavi olduğu için sola gitmesi lazım. Çünkü burada sol taraf mavi kırmızı. Bunu alt tarafı sağa çekiyoruz. Sol aşağı, alt sola, sol yukarı. Alt sola, ön sola, alt sağa, ön sağa. Ve böylelikle gelmiş oldu. Şuna yok, bu değil. Bu denk gelmiyor zaten ama şöyle yaparız. Heh. Uzun bir mavi T. Ucundaki parça sola gelmesi lazım. Mavi burada, kırmızı burada. Bu ters denk gelmiş. Bunu buraya denk getireceğiz. Yine aynı hareket. Alt sağ, sol aşağı. Alt sola, sol yukarı. Alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. E, ters denk geldi mi? Ha, o değilmiş demek ki. Çünkü iki tarafta mavi. İki tarafta mavi olduğu için yanlış parçayı getirdik. Şunu getirmemiz lazımdı. Bu oval olduğu için iki tarafta mavi sayılır. Bunu buraya denk getireceğiz. Çünkü burası da oval. Bunu yanlış gördük. Yine bunu buraya denk getirmek için alt sağa, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Evet, şimdi oldu. Son bir parça kaldı. Şu parça. Buraya hangisi gelecek ona bir bakalım. Sarı kırmızı, sarı kırmızı. Şunu bir deneyelim. Yine aynı hareket. Evet. Bu parça doğruydu. Böylelikle ilk iki katmanı yapmış olduk. Küpü ters çeviriyoruz. Burada orta parça kırmızı olduğu için bu yüzeyin komple kırmızı olması lazım. Artıya bakalım. Şu ters duruyor. Bunu düzeltmek lazım. Kırmızı yukarıda, mavi aşağıda olması lazım. Şunları doğru kabul edeceğiz. Çünkü bu tek renk, bu iki renk, bu iki renk, bu da iki renk. Şöyle bir şekilde artıyı doğru kabul edeceğiz. Ön sağ, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Çubuk şekli oldu. Bir daha aynı hareket. Ön sağ, Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, ön sola. Böylelikle artıyı yapmış olduk. Bu ucu da denk geldi. Bu ucu da denk geldi. Şu denk gelmedi. Burada mavi var, burada kırmızı. Bununla bunu yer değiştirmek lazım. O zaman küpü böyle tutuyorduk. Olan biri sağda, biri solda olan iki uç bu şekilde. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. O zaman yine iki tanesi oluyordu. Bakalım. Şu ve şu olmuş. Artının uç kısımları olmuş. Olmayan yine iki, iki kısım kalıyor. Bu sefer biri sağda olan iki kısmın biri sağda, biri karşıda duracak şekilde küpü tutuyorduk. Yine aynı hareketi yapıyorduk ki şununla şu yer değiştirsin. Şu orta parçayla bu orta parça yer değiştirmesi lazım. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. Böylelikle artının uçları denk gelmiş olur. Kırmızı denk gelmiş, mavi de denk gelmiş, mavi de denk gelmiş. Şimdi köşeler kaldı. Köşelerde doğru yerde olan var mı? Ona bakacağız. Kırmızı mavi doğru yerde gibi görünüyor. Bu da sarı mavi kırmızı. Bu da sarı kırmızı. Bu da doğru yerde görünüyor. Aşağı sol şurayla şurayı döndürerek bir deneyeceğiz. Aşağı sol, yukarı sağ. Aşağı sol, yukarı sağ. Evet, bu denk geldi. Hiç bozmadan üst tarafı çeviriyoruz. Şuraya kırmızıyı yukarı denk getireceğiz. Bunu yine aşağı sol yukarı sağ bu taraftan. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Bu da denk geldi. Şu bozuk parçayı denk getireceğiz. Bunu bir tur çeviriyoruz. Kırmızıyı yukarı alacağız. Yine aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol ve yukarı sağ. Bu da denk geldi. Son bir parça kaldı. Bu üst tarafa kırmızıyı getireceğiz. Çeviriyoruz. Yine aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol ve yukarı sağ. Bunu da yaptık. Üst taraf ve küpün tamamı bitmiş oldu. Yani üç çarpı üçün basit metoduyla çok rahat çözebileceğiniz, çok eğlenceli, çok zevkli bir küp. Oval duruyor, köşeleri yok. Sadece üç renkten oluşuyor. Tavsiye ederim.
Bunun etiketlisi de var ama etiketsiz olanı, yani bunu daha çok tavsiye ederim. Çünkü renkler solmuyor, etiketleri çıkmıyor. Bayağı kullanışlı. Eğlenceli bir küp. Güzel de dönüyormuş böyle. Bundan daha güzel dönüyor. Şunu çıkartalım. Yani böyle. Penrose küp bu şekilde çözülüyor. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın.